Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımızın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün biraz böyle sizlere public bir ortamda video çekiyorum. İşte dışarısı var, deniz yok tabii ki, deniz neredeyse ağaçlar, yeşillikler vesaire. Arkamda da şu gördüğünüz vatandaş Şahin Efe var. Şahin Efe kendisi kardeşimiz oluyor, küçük kardeşimiz oluyor. Birazcık başına okeyip onu sahalardan uzaklaştırıyoruz hemen. <laughs> Utandı.
Gidiyorum ben.
Neyse, Şahin Efe'yi de uğurladıktan sonra bugün şimdi size ne anlatacağım? Anlattım bu geçirdiğim tatili ve tatilde çekmiş olduğum videolardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz yeni bir kanalımız var. Gezi kanalı, Serhat Ulusoy Gez ve Konakla nokta com üzerine. Daha kanalın ismini oturtmuş değilim. Çünkü ben isimlerin içerikleri oluşturduğunu düşünüyorum. Yani içerik oluştuktan sonra en uygun ismi bu, bulabileceğime inandığım için bu kanalda da zaten deneyimlerimde de öyle oldu. İlk başta bir kripto traveler yaptım, sonra kripto işte gezgin yaptık. Sonrasında en nihayetinde dijital göçebe en kapsayıcı ve en güzel bir isim oldu. Aynı zamanda diğer kanalda da gezi üzerine benim biliyorsunuz bir gezvekonakla nokta com isminde bir internet sitem var. Bu internet sitesinde kiralık dairelere aracılık yaparak kazanç elde ediyorum. Bura, buraya özel bir gezi kanalının olması benim büyük bir avantajım olacağı için böyle de bir kanal da ekstradan tabii ki yapmaya başladım. Şimdi gelelim ki ben bugün sizlere bu videoda ne anlatacağım? Yani bu şeylerden bahsettim sizlere ekstradan. Çok güzel yeni videolar geliyor. Çok güzel gezi videoları geliyor. Zaten gezi videolarını da o kanalda sizinle paylaşıyor olacağım. O kanalın linkini de aşağıya bırakacağım. O kanala da giderek gezi videolarını ekstradan izleyebilirsiniz. Bu esnada tabii ki gezi esnasında piyasalardan uzak kaldık mı? Kalmadık. Piyasalardan uzak kalmadık. Neden? Çünkü bu gezmeyi sağlayan bize ne? Bu piyasalarda edindiğimiz bilgi, araçlar ve burada kazandığımız kazançlar bize gezmeyi sağlıyor. Dolayısıyla e, bu piyasalardan uzak kalmama işimizin sebeplerinden bir tanesi de tatil esnasında buydu. Peki piyasalar bitiminde ne hareketler ortaya çıktı? Biliyorsunuz ki Bitcoin hızlı bir şekilde kırk bin dolara yükseldi. Bitcoin'de olumlu hareketler oldu ve sonrasında tekrardan bir otuz sekiz bin otuz dokuz bin dolar civarlarına geriledi arkadaşlar. Onun haricinde doların hareketleri vardı. Dolardaki işte faiz arttırımları vesaire falan filan ve hem Türkiye'yi döviz anlamında etkileyen, Türkiye'nin genel anlamda işte gelir refahını seviyesini etkileyen turizm, beni de çok yakından etkileyen turizm, çünkü gezvekonakla nokta com tarafından da çok yakından ilgilendiren bir turizm olayları gerçekleşti. İşte Rusya'nın yirmi iki Haziran'da veya bir Temmuz'da kapıları açacağını ve turistleri Türkiye'ye göndereceğini söylediler ve bu gibi bu gibi olaylar da arkadaşlar beni yakından ilgilendiriyordu. Çünkü niye diye soracak olursanız hem bir taraftan turizm girişimlerim var hem de bir taraftan kripto para girişimlerim var. Bu iki girişimleri yöneteceğiz derken hayatımız gelip geçiyor arkadaşlar. Yani gerçekten insan İnsanın hayatı, tamam mı, para peşinde koşmakla gidiyor. Niye diye soracaksınız. Yani oturduk, yaktık, kalktık, para, geldik gittik, yine para, yine para, yine para. Ama şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ya bu kadar niye para gözü falan filan diye düşünüyor olabilirsiniz. Abi aslında ben para gözü değilim. Sadece paranın bana sağlamış olduğu rahatlıkları beğeniyorum. Rahatlıkları seviyorum. Yani en nihayetinde bütün aldığımız her şeyi para sayesinde alıyoruz. Para sayesinde geziyoruz. Para sayesinde içiyoruz, yiyoruz. Paramız olmasa bunların hiç tanesini yapabileceğiz mi? Çok zor yapabiliyoruz. Yani gerçekten bunu yaparken çok zorlanıyoruz. Paramız olmadığı zaman insanların kötü bakışlarını belki üzerimize çekebiliyoruz. Bazı insanlar şunu da düşünüyor olabilirler. Yani para sayesinde işte diğer insanlarla aram bozuluyor vesaire falan filan diye de düşünüyor olabilirler. Çünkü diğer insanlar da para için diğerlerini kıskanıyor olabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden o düşünceye kapılmamanızı tavsiye ederim. Çünkü niye diye soracaklar olursanız, yani o düşünce güzel bir düşünce değil. Parayla aranızı iyi tutun arkadaşlar. Parayla parayı kullanın, işinizi görün, sevdiklerinize hediye edin, sevmediklerinizden uzak tutun. Kendinize oldukça sevin ve kendinizle e, barışık olun. Ondan sonra bütün hayatınız güzelleşecektir arkadaşlar. Yani ben bayağı uzun bir tatil yaptım ama en nihayetinde anlatacağım size beş dakikadan kısa sürdü. Yani bunu ben de <laughs> şaşırdım. Normalde ben o normal videolarımda sekiz on dakikadan aşağı konu anlatacak birisi değildim. Olay örgüleri tamamen demek ki insana bir şeyler çıkartıyor. Yani zaman geçtikçe, her şey oturdukça, sonuçlar belirlendikçe, mesela işte yok efendim Recep Tayyip Erdoğan Biden'la konuşacak. Ondan sonra Biden'la konuştu. Biden'la konuştuktan sonra işte faiz kararları açıklanacaktı. Faiz kararları açıklandı vesaire vesaire. Yani bu tarz olaylarla çok ilgilendim tatil boyunca. Sürekli dinlemede ve takipte kaldım. Ama bu olay örgüsünün sonucunda işte gördüğünüz gibi dolar yavaş yavaş yine yükselmeye devam etmeye başladı. Çünkü neden? Faiz kararları sabit kaldı. Çünkü piyasa hiçbir kararı kabul etmez arkadaşlar. Hiçbir kararı beğenmez. Bu bir gerçek. Yani eğer ki siz çok mükemmel bir harika bir cevap bile veriyor olsanız bir yönetici olarak piyasa zaten sizi sevmeyecekti. Yani sevmeyeceği belliydi. Piyasanın her zaman olumsuz yöne doğru gideceği belliydi. Ondan dolayı doların da yükseleceğini bekliyordum. Yine dolarda nitekim yükseldi. Aynı şekilde Bitcoin'de, kripto para birimlerinde de piyasa biraz gerileme oldu. Çünkü niye diye soracak olursanız Amerika faiz kararlarını sabit tutunca, yani faiz arttırımına gitmeyince bu sefer ne oldu? Kripto paralarda da yine bir geri çekilme oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz sizin için çok daha iyi olur. Hem bu tarz videoların gelmiş olursunuz hem de beni daha yakından takip etme fırsatı bulursunuz. İşte böyle bu naciz kardeşiniz de sizinle hayatının belli başlı kesimlerini paylaşmak için buraya videolar çekiyor. Buradan da yine bir takım gelirimiz olursa ne mutlu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Parayla kalın. <laughs> Bitcoin'le kalın. Kripto paralarla kalın. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.